Bugün günlerden yirmi yedi Mayıs Cuma. Saatlerimiz on altıyı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Ege Üniversitesi dijitalleşme hedefi doğrultusunda yeni uygulamaları hayata geçirmeye devam ediyor.
Kendi öz kaynaklarıyla geliştirdiği ve yayına aldığı Unisys Bilgi Sistemi tanıtım toplantısı Profesör Doktor Yusuf Vardar Mötbe Kültür Merkezi'nde yapıldı. Araştırma Üniversitesi olarak tüm faaliyetlerin veriye dayalı bir bakış açısıyla değerlendirilmesi gerektiğini vurgulayan Rektör Budak, Unisys'in dört ana modülden oluştuğuna ve hali hazırdaki otomasyon sistemleriyle uyumlu bir şekilde çalıştığına dikkat çekti.
Üniversitemizdeki bilişim sistemlerimizi çağın gereklerini karşılayacak şekilde güncellemeye devam ediyoruz. Bugün dijital dönüşüm yol haritamız kapsamında kendi öz kaynaklarımızla geliştirdiğimiz ve faaliyete aldığımız Unisys bilgi sistemini sizlere duyurmaktan mutluluk duyuyorum.
Sistemle ilgili tanıtıcı bir sunum gerçekleştiren İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Haydar Yalçın ise Unisys'in araştırma üniversitelerinin izleme rehberlerine ve ölçütlerine göre tek bir tıkla gerekli raporları alabilen güncel bir sistem halinde tasarlandığını ifade etti.
Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, periferide yer alan akademik birimlere yaptığı ziyaretler kapsamında Ödemiş Sağlık Bilimleri Fakültesi ile bir araya geldi.
Ödemiş Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde ilk defa düzenlenen bahar şenliklerine katılan Rektör Budak'a, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Ersan ve Fakülte Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Zeynep Dere eşlik etti. Ege Üniversitesi'nin Ödemiş'e prestijli bir akademik kurum kazandırdığını ifade eden Rektör Budak, fakültemiz yöresinde bulunan sağlık kuruluşlarıyla aramızdaki bağı da güçlendiriyor. Fakülte hocalarımıza çalışmalarında başarılar diliyorum diye konuştu. Rektör Budak, fakülte ziyareti sırasında bahar şenliklerinde öğrencilerin coşkusuna ortak olarak Doçent Doktor Zeynep Dere'nin sorumluluğunda Çocuk Gelişimi Bölümü öğrencileri tarafından hazırlanan etkinliğe de katıldı.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Sağlık Bakım Hizmetleri Koordinesinde Hemşirelik Haftası kapsamında program düzenlendi.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi bahçesindeki programda gerek hekimlerin ve hemşirelerin, gerekse diğer sağlık çalışanlarının büyük bir özveriyle görevlerini yaptıklarına dikkat çeken Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, hem üniversitemize hem de ülkemize sundukları değerli katkılar nedeniyle hemşirelerimizi ayrı ayrı kutluyorum diye konuştu. Programda emekli hemşire ve teknikerlere plaket verilirken bizden Ezgiler tarafından müzik dinletisi yapıldı.
Türkiye'deki ilk ve tek tohum merkezi olan ve uluslararası akreditasyona sahip Ege Üniversitesi Tohum Teknoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi uluslararası arenada da adından söz ettiriyor.
Türkiye'deki ilk ve tek tohum merkezi olan Ege Üniversitesi Tohum Teknoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi ile Fransa Ulusal Tohum Test Merkezi arasında işbirliği protokolü imzalandı. Ayrıca Ege Totem The Asia and Pacific Seed Association oluşumunda yer alan Asya ve Pasifik ülkelerinde örnek alma ve referans merkezi olarak uluslararası alanda görevlendirildi. Ege Totem Müdürü Doçent Doktor İsmail Can Paylan'ı makamında ağırlayan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, yapılan uluslararası işbirliklerinden oldukça memnuniyet duyduğunu belirterek Doçent Doktor Paylan ve merkez çalışanlarını tebrik etti.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi tarafından geliştirilen Sosyal Sorumluluk Projesi kapsamında hazırlanan İyileşmeye Giden Yolum adlı kitapçık, Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ın da katılımıyla hastalara dağıtıldı.
Genel Cerrahi Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Özer Makay'ın yürütücülüğünde geliştirilen sosyal sorumluluk projesiyle tiroid, paratiroid ve böbrek üstü bezi kaynaklı hastalıklarla tedavi süreçlerine dikkat çekilmeye çalışıldı. Genel Cerrahi Anabilim Dalı uzmanlık öğrencisi Doktor Tolga Girgin ve Hemşirelik Fakültesi öğrencisi Deren Taşan'ın da yer aldığı projede hastaların iyileşme süreçlerinde yaşadıkları anıları bir kitapçıkta toplandı. Kitapçık, Dünya Tiroid Günü kapsamında hastane girişinde düzenlenen programda konuyla ilgili bilim dallarından öğretim üyeleriyle hasta ve hasta yakınlarına dağıtıldı. Öğrencilerin hocalarıyla sosyal sorumluluk projelerinde yer almasından büyük mutluluk duyduğunu söyleyen Rektör Budak, akademik çalışmalar kadar sosyal sorumluluk projelerine de önem veriyoruz. Vatandaşlarımızda farkındalık oluşturmak, çalışmalarımızın onlarla paylaşılması çok önemli bir nokta dedi.
Türkiye'de ilk kurumsal tam akreditasyon etiketi alan Ege Üniversitesi bir ilke daha imza atarak ilk kez yapılacak Kalite Öğrenci Toplulukları Zirvesi'ne ev sahipliği yapacak.
Yükseköğretim Kalite Kurulu ve Ege Üniversitesi işbirliğinde yapılacak Kalite Öğrenci Toplulukları Zirvesi üç beş Haziran tarihlerinde Ege Üniversitesi yerleşkesinde gerçekleştirilecek. Böylesine önemli bir etkinliğin ilkine ev sahipliği yapacak olmanın heyecanını yaşadıklarını belirten Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Avrupa'nın en büyük kariyer fuarı olan Ege Kaf'tan alnının akıyla çıkan üniversitemiz Kato yirmi ikiye de aynı özenle ev sahipliği yapacak. Etkinlik, YÖKAK Başkanı Profesör Doktor Muhsin Kar'ın da katılımıyla gerçekleşecek diye konuştu.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat on altıda Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle. Mutlu günler dileriz.